on tane sıfır koyuyoruz. Zorunlu basamak hane sayısı kadar sıfır koyuyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on tane sıfır koyduğumuzda sıfırı bir sayı gibi düşünmeyin. Kullanıcının gireceği zorunlu basamak olarak düşünün. Arkadaşlar tamam dediğimde bakın bilgisayar bütün sayıları otomatik on haneye tamamladı. Ve sayıların hepsinin başına eksik kadar sıfır koydum.
Diyelim boş sütunumuz var ve bu boş sütun gizlenmiş. Şu anda farkında değilsiniz burada boş sütun olduğunu. Kategori üzerinde herhangi bir yerdeyim. Bakın A, Z, Z, A dediğimde bilgisayar buraya kadar sıralıyor. Sağ tarafı sıralamıyor. Gizlense bile orası boş sütun hala. O boş sütunda o gördüğü yerde bilgisayar sıralamayı kesiyor. Arkadaşlar lütfen boş sütununuz olmasın. En azından boş sütunda dediğim gibi bir tane tire olsun. Şimdi sıralama gerçekleştirdim. Bakın her şeyi doğru bir şekilde sıralıyor.
Şunu yapabilirim. Eşittir. İşte Ali'nin hemen sağındayım. Ali'nin birinci değeri artı ikinci değeri artı üçüncü değeri şeklinde ilerleyebilirim. Ee, burada herhangi bir sabitleme yapmadığım için buradaki formülü kuyruğundan tutup aşağı doğru çektiğimde formül içerisindeki ikiler üç, dört, beş olarak kendini güncelleyecek. Hemen bunu aşağı doğru çektim. Hemen alta baktığımda bakın B üç, C üç, D üç, B dört, C dört, D dört hepsini bilgisayar verdi. Arkadaşlar aranan kısmındayım. Ben bütün parantezleri, tireleri, boşlukları kaldıracağım. Aranan ne? Tire. Ne olacak yeni değeri? Hiçbir şey. Yeni değeri hiçbir şey yazmadım. Tümünü değiştir. Bakın bütün tireler gitti. Aranan ne? Boşluk. Tümünü değiştir. Bütün boşluklar gitti. Aranan ne? Aç parantez. Tümünü değiştir. Aç parantezler gitti. Aranan ne? Kapa parantez. Arkadaşlar tümünü değiştir. Tüm kapa parantezler gitti.